Müge Anlı Mekiye Akyel olayı ile ilgili konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz bundan önce bir video daha çekmiştim. Çünkü bu olay beni gerçekten derinden etkilemişti. Hem kız Bitlisli olması, 4 çocuk annesi olması, 1,5 yıldır ortadan kaybolmuş olması ve tabii ki eski eşinin şüpheli ifadeleri benim dikkatimi çekmişti. Bir de o köyde yaşanılan olaylar, o köyde anlatılanlar, yani hala günümüzde böyle olayların olması beni çok üzmüştü. Bu yüzden Mekiye Akyel olayı ile ilgili konuşmak istiyorum. Bu konu birkaç gündür gündemde. Aslında biraz Müge Anlı'ya da çok şey yaptım. Yani bu konu o kadar dikkatimi çekiyor ki sadece 5 dakika 10 dakika vakit ayrıldığını gördüm. Bu yüzden hem çok üzüldüm hem de biraz kızdım bu duruma. Neyse ki bugünkü yayında eski eşi İsa Güç gözaltına alındı. Babasının, yani İsa Güç'ün babasının, abisinin, diğer kardeşlerinin de gözaltına alınması gerekiyor. Çünkü bu belli ki bu aile bu kızın başına bir şey getirdi. Çünkü işte bu İsa Güç daha sonradan yeniden bir imam nikahıyla evleniyor ve o kadına da yine şiddet uyguluyor. Bunun üzerine o kadına diyor ki senin sonunda Mekiye gibi olur. Yani aslında her şey ortada, belli. Ben bu olaya gerçekten çok etkilendiğim için Instagram üzerinden de sosyal medyadan da yapılan yorumların hepsine artık cevap veriyordum ve bu ailenin bir akrabası diyeyim, bir yakınları bana ulaştı. İşte ben koruyorum ailemi. Yani söylemeyeyim kim olduğunu ama ben koruyacağım tabii ki onlara gibi şeyler söyledi. Ben bir kızdı, bir kadındı. Onunla da konuştum, ona da anlattım durumu. Dedim ki sen doğrunun yanında olman gerekiyor. Ben o aileleri çok iyi biliyorum. Ben kendim de Bitlisliyim. Yani onları biliyorum derken kendim Bitlisliyim ama hani bizde böyle şeyler hiç duyulmamış, görülmemiş tabii ki. Ben de şok oldum yani şu anda hala bu devirde böyle olayların olmasına. İşte kıza dedim ki ben de Bitlisliyim. Ben Hakkari'de çalıştığım dönemde aslında bu tür olaylar gördüm. O zaman da çok üzüldüm. Dedim ona. Bundan sonra da sen şunu demen gerekiyor. Yani orada Halime çıkmış diyor ki bunu yapan benim babamsa ortaya çıksın. Ben de kıza onu söyledim. Sen de bunu söyle. Yani senin baban değil benim babam da olsa kim suçluysa bunun hesabını versin. İnsanlar da bunu istiyor. Ailenin de çok büyük suçu var. Mekiye'nin babasının da çok büyük suçu var. İşte kızı diyor ki baba kuma gelecek. Kızına diyor ki kızım bir şey olmaz, sen bir odada olursun, o bir odada.
Ne diyebilirim ki bu olayın üzerine? Babasına işte köyden haber gidiyor. Şöyle olmuş, böyle olmuş olabilir. Tepki bile vermiyorlar. Belki korkularından, belki başka bir şeyden ama böyle olmaz arkadaşlar. Böyle aile olunmaz. Lütfen herkes artık aklını başına alsın. Vicdanını bir kere, elini vicdanına koysun. Ve işte İsa Güç gelmiş diyor ki, yani en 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 kızdığım şeylerden birisi de bu. Yaptıkları her şeye biz Müslümanız başlığı altında yapıyorlar ya, işte biz Müslümanız, biz Ramazan'da evde oluruz. Kardeşim sen o kadının başına bir şey getirdiysen böyle Müslümanlık üzerinden bir şeyler anlatma. Sen benim gözümde yani Müslüman bile değilsin ki. Yanlış yapmak farklı bir şey ama bir insanın canına kastetmek başka bir şey. Allah hepimizi böyle insanlardan korusun diyorum. Yarın da inşallah diğer aile üyeleri de alınır diyorum. Bu olayın sonuna kadar ben de şeyiyim, takip edeniyim. Bakalım neler olacak.